Kıymetli öğrencilerim, bugün sizlerle inşallah bir doğal sayıyı kısa yoldan yirmi beş ile çarpma işlemi konusunu işleyeceğiz çocuklar. Bir doğal sayıyı yirmi beş ile kısa yoldan çarpılırken doğal sayı önce yüz ile çarpılır. Sonra çarpım dörde bölünür çocuklar. Bunu bir örnekle yapalım inşallah çocuklar. Mustafa kırtasiyeciden fiyatı dört T L olan boya kalemlerinden yirmi beş tane aldı. Mustafa aldığı boya kalemleri için kırtasiyeciye kaç Türk lirası öder çocuklar? Hemen çocuklar bakın. İlk önce dört ile çocuklar yüzü çarpıyorum çocuklar. Ee, çarpım dört yüz çocuklar. Daha sonra çarpımı dört yüzü çocuklar dörde bölüyorum. Neden dörde bölüyorum çocuklar? Çünkü yüzün içerisinde yirmi beş dört tane olduğu için çocuklar. Cevabımız yüz T L çocuklar. Normal çözüm çocuklar. yirmi beş ile dördü çarpıyorum. yirmi beş alınan miktar. E, dört de çocuklar e, fiyatı, boya kalemlerinin fiyatı. Toplam ödenen para yüz T L çocuklar. Alıştırmalara geçelim çocuklar inşallah. Birinci alıştırmamız çocuklar on sekiz ile yirmi beşi çocuklar kısa yoldan çarpalım. on sekizi çocuklar ilk önce yüz ile çarpıyorum. Çarpım bin sekiz yüz çocuklar. bin sekiz yüz çocuklar. bin sekiz yüzü dörde bölüyorum. Çarpımı dörde bölüyorum. Cevabım dört yüz elli çocuklar. yirmi altı ile yirmi beşi kısa yoldan çarpalım. yirmi altıyı çocuklar ilk önce yüz ile çarpıyorum. Çarpım iki bin altı yüz. iki bin altı yüzü çocuklar çarpımı dörde bölüyorum. Cevap altı yüz elli çocuklar. on beş ile yirmi beşi kısa yoldan çarpalım çocuklar. on beşi çocuklar yüz ile çarpıyorum. Çarpım bin beş yüz. Çocuklar bin beş yüzü dörde bölüyorum. Cevap üç yüz yetmiş beş çocuklar. yetmiş ile yirmi beşin çocuklar kısa yoldan çarpımı. yetmişi çocuklar ilk önce yüz ile çarpıyorum. Ee, çarpım yetmiş bin çocuklar. Daha sonra yetmiş bini çarpımı çocuklar dörde bölüyorum, dörde bölüyorum. Cevabım on yedi bin beş yüz çocuklar. Kolay gelsin.